Sevgili Oğlaklar, 30 Nisan'da Boğa Burcu üzerinde bir güneş tutulması yaşayacağız. Bu güneş tutulması sizin için 5. ev ve 11. ev alanını ilgilendiriyor. 5. evde çocuklar noktası var. 5. evde eğlence var. Şimdiye kadar çok disiplinli çalışmış olabilirsiniz ya da son 6 ayın içinde bazı spekülatif yatırımlar yapmış olabilirsiniz. 5 ve 11. ev şu anda sizin için çok çok önemli sevgili Oğlaklar. Aynı zamanda 6. ev yani iş alanında da bir Merkür var bu güneş tutulması esnasında. Demek oluyor ki işle ilgili de güzel haberleriniz var. Bir iş disiplininiz var. İstediğiniz gibi ilerleyecek. Ve 6. evinizde böyle bir güneş tutulması var. 5. evinizde güneş tutulması varken çocuk isteyen Oğlak burçları için yaşam değişebilir. Bir çocuğunuz olabilir. Ve 5. ev yepyeni bir hobi edinmenizi gerektirir. Yepyeni ama üretken bir hobi. Yani kitap okuyorum, hobim bu diyorsanız bu pasif bir ve de bu hobi değildir, bu yaşam biçimidir kitap okumak. Daha pasif değil, daha aktif ve üretken ve belki de paraya dönüştüreceğiniz bir etkin hobiniz olabilir. Üretken bir hobiniz olabilir. 5. ev ve 11. eviniz önemli çünkü 30 Nisan'dan 14 gün sonra bir dolunay var. Evet, bir dolunay Akrep Burcu üzerindeki bir dolunay. Akrep Burcu dolunayı yani ay tutulması, şimdi de güneş tutulması 30 Nisan'daki bu ikisi de sizin için yaşam çevrenizi komple değiştiriyor. Bazı Oğlak burçları da emeklilik isteyebilir, emekli olabilir. Yaşam standardınızı da değiştiriyor özellikle. Çünkü burada bir Uranüs var. Yani daha minimalist yaşamak isteyebilirsiniz. Bazı yüklerimizden, çöplerimizden, atıklarımızdan ve işe yaramaz bazı insanlardan, sosyal çevre kurtulalım diyecek olabilirsiniz. Bazı insanları geride bırakıyorsunuz. Eylül, Ekim'de de bu etkiniz var. Çünkü Eylül, Ekim'de de yine Boğa ve Akrep üzerinde Güneş ve Ay tutulmaları var. Akrep üzerinde güneş tutulması, boğa üzerinde ay tutulması bu defa. Demek oluyor ki bu 5 ve 11. ev yani hobiler, üretken hobiler, paraya dönüştürecek hobiler konusuna biraz kafa yorarsanız bununla ilgili çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Yine de 5-6 Haziran'a, 20-21 Temmuz'a, Ağustos ayının ortasına ve sonundaki bazı günlere çok dikkatinizi çekeceğim. Ama unutmayın, güneş tutulmaları hele toprak burcunda boğa üzerinde sizi çok ilgilendirir. Çünkü toprak grubunda bu tutulma, aynı zamanda da toprak üzerindeki tutulmalar da yer hareketleri, depremler ve su ya da buna benzer problemli su taşkınları, deniz taşkınları gibi konuları aktarıyoruz sizlere. Ama bunlar kolektifi ilgilendiren konulardır. Sizin de kişisel doğum haritanızda özellikle odaklanmanız gereken yerleri söylüyoruz bu videolarda. 5. eviniz yani çocuk isteyen bir oğlak Hatta Güneş bu yerleşiminiz de Oğlak'taysa mutlaka bununla ilgili güzel bir haber alabilirsiniz. Plüton'unuz 6. evde, 5. evde ise yine aynı şekilde. Ve şuna dikkat edeceğiz sevgili Oğlaklar. Özellikle Boğa üzerinde 5. ev ve 11. ev Akrep üzerinde Güneş ya da Ay ya da Jüpiter, Venüs var ise özellikle sizler olumlu etki alırsınız. Şunu da eklemem lazım. Aslan ve Kova üzerinde de yine Jüpiter, Ay, Venüs yerleşiminiz varsa, yani kare açı, tek kare açı yapıyorsa bu kuzey ve güney düğümler sizin Aslan Kova aksı buraya 5'e tek kare açı yapıyor. Of, çok teknik verdim, özür diliyorum. Yani bilmeyen için zor olsa gerek ama öğrenci de izleyenim çok. Astroloji öğrencilerimiz. Dolayısıyla Aslan, Kova, Boğa ve Akrep üzerinde iyicil gezegen yerleşimleriniz varsa çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Kişisel doğum haritalarınızı inceleyin ve inceletin. Astro.com gibi bir internet sitesinden de inceleyebilirsiniz. Bizler özel yazılımlar kullanmaktayız. Bir uzman astrologdan da elbette bununla ilgili inceletmek üzere girişimde bulunabilirsiniz. Görüşmek üzere. Umarım çok güzel bir 2022 olur ve umarım unutmayacağınız bir 2022 olur.